İstisnalar hariç herkes herkesin başına bir çorap örer şu hayatta. Kâr etmek, kazanmak bir başkasına kaybettirmektir aslında. Ama en zor olan dostun dosta ördüğüdür. Hele bir de sevgiliden gelirse başına örülecek olan, kaç mil kullanırsan kullan, ucu kaçmış yaşamı eski haline döndüremezsin. Ne kadar düğüm atarsan at olmaz. Ben sevdiğimi bir mavi kalp, iki de boş kadeh sebebiyle terk ettim sanılıyor. Değil aslında. Ben başıma gelecekleri bugünden fark ettim ve yarınıma örüleceklerinden kaçtım. Kalsam başıma nasıl bir çorap örülürdü kim bilir. Bilmediğim, görmediğim olacakları bekleyecek değildim. O yüzden arkama bakıyor olsam da gitmem gerektiğini anladım. Oysa ben ne kadar kıymetli bir sevda, aşk ve umut vaat etmiştim. Olmayınca olmuyor işte. Şimdi vefasız olan da ben oldum. Sevgilinin başına çorap ören, şu seviyor dediğimiz adama bak demez mi bana? Biri dese hayatta inanmazdım. Bilsen zaten izin vermezsin. Nereden bileceksin? En sevenin sevdiğinin başına çorap öreceği kimin aklına gelir ki? Kısa bir anıydı. Anlatmak istedim, vakti de gelmişti. Şimdi sizin de başınıza kimse bir çorap örmeden bitireyim bari. Neyse ki bizim hikayemiz çok daha güzel. Truva Edebiyat Dergisi'nde kimse kimsenin başına çorap öremez, örmez. Olsa olsa sonu mutlulukla bitecek bu kıymetli aileyi başına baş tacı eder insan.